ZEHRA BEBEK'E DAHA ÇOK DESTEK GEREKİYOR. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Marmaris'li SMA Tip 1 hastası Zehra Bebek'e destek çağrısında bulunmaya devam ediyor. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, geçtiğimiz haftalarda kendisini belediyede ziyarete gelen Zehra Bebek'e iade ziyarette bulundu. Marmaris'li SMA Tip 1 hastası Zehra'nın annesi Ümran ve babası Abdullah Dağ ile kampanyanın durumu ile ilgili görüşen Oktay, bir kez daha destek çağrısında bulundu. Ziyarette minik Zehra da gülücükleriyle herkesin yüzünü güldürdü. DAHA ÇOK DESTEK GEREKİYOR. 10 günlük süreçte kampanyanın %52'den 53'e ulaştığı bilgisi aldığını ifade eden Oktay, “Maalesef çok yavaş ilerliyor. Döviz kurundaki dalgalanmalar nedeniyle toplanması gereken rakama ulaşmak her geçen gün zorlaşıyor. Ben bir kez daha herkese çağrıda bulunuyorum. Zehra'nın hepimizin desteğine ihtiyacı var. Onun gülen yüzünün solmaması, hayata bağlanması ve büyüyüp çok güzel bir ömür sürmesi için destek bekliyoruz,” diye konuştu. Başkan Oktay ilk günden beri yanımızda. Başkan Mehmet Oktay'ın ilk günden beri yanlarında olduğunu söyleyen Ümran ve Abdullah Dağ ise, “Başkanımız, diğer SMA hastalarında olduğu gibi hastalığı ilk öğrendiğimiz andan Zehra'nın da yanında oldu. Ondan ve tüm belediyeden aldığımız güç ve destek bizleri umutlandırıyor,” diye konuştu. Kanalımıza abone olalım.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Çok şükür.
Yok, normal. Hayır.
Nasılsın, iyisin? Hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım, merhabalar.
Merhaba. Ne haber? Ha? Çok sıcak değil mi? Çok sıcak değil mi?
Evet.
Sen nasılsın, iyi misin?
Kimler geldi seni görmeye?
Haber? Çok güzelmiş bunlar. Ha?
Evet.
Çok güzelmiş bunlar.
Bizim kafanı düzgün tut bize.
Yoğun koşturmaca bizim de.
Allah kolaylık versin.
Devam. Kaç tane zarflar var bunlar?
Gerçekten şey yapalım. Seda Hanım haber versin. Ona göre ben de bir iki kişi ayarlayayım. Çok yükseldi. Kurlar çok yükseldi. Halen yükselmeye de devam ediyor.
Kaç oldu bugün? 26 küsürdü değil mi şey?
27'ye çıktı.
27'yi gördün mü?
27'yi gördü. Hadi diğerleri yükselsin bari dolar biraz düşsün. Umut ediyoruz, yani temenni ediyoruz ama maalesef Çırptım, hepsi çıkıyor.
Yani kurun yükselmesi birden ve hastalığın hızlı ilerlemesi artık. Büyüdükçe mesela Zehra'nın boyun uzaması bizi çok üzüyor artık. Şekil bozuklukları ortaya çıkıyor.
Şurada hortumları. Yemek vereceğimiz zaman tek kullanımlık takıyoruz. Yemek bittikten sonra çıkartıyoruz çünkü şeyde mide kapakçığını o açık bırakıyor. O da mide asidinin yukarıya çıkmasını da şey yapıyor, sağlıyor.
Artması.
Efendim kızım. Evet, tamam. Edebiliriz. Biraz hızlandırmamız lazım. 3-5 bin liranın kıymeti de bir kalmadı artık.
Yok hiç. Paranın değeri yok.
Evet, hiç değeri kalmadı. Yani kimseye ne cebine zarar verir ne bir şey olur. Ama Zehra'nın kampanyası hızlandırır, bir an önce bitirmemize yardımcı olur.
Evet, yani Zehra için artık o da ilacına kavuşsun gerçekten.
Aynen, aynen başkanım.
Dün akşam Ayaz yayına bağlandı.
Hmm.
Evet, yayınımıza katılıyor ara ara konuk olarak.
Efendim kızım.
Yani çok güçlü görüyoruz.
Evet.
Bisiklet sürüyor. Artık ayakta duruyor, evet, emeklemeye başladı.
Sürüyor mu?
Yani
Evet.
Bayağı oldu Ayaz'ı da görmeyeli.
çok mutlu oluyoruz. Herkes mutlu oluyor.
Çünkü millet bu ilacı alınca hemen şöyle bir beklenti içine giriyor. Aa, örnek veriyorum, Zehra ilacını aldı.
Bir anda.
Niye bir hafta sonra, iki hafta sonra yürümüyor? Ya da evet güzel. Ama bu da bir süreç.
Tabii canım.
Ya erken almak da önemli. Mesela Dubai'den yürüyerek dönen iki çocuğumuz oldu bugünlerde.
Tabii ki.
Melih Eymen ve Caner Bebek, evet. Bir saniye Ve zaman çok önemli.
Gerçekten çok çok güzel etki yapıyor. Evet.
Zaman gerçekten erken almak çok çok önemli.
Yani Pera kaç aylık şu an Pera alırsa gerçekten Pera da çok çok faydası olur.
Her şu an 11 aylık.
Şu an Milas'taki Karan Bebek 12'de az kaldı bitmek üzere.
Hmm.
Evet, 95
Ne kadar erken alınırsa zaten ilaç firması 8 aya kadar alan çocuklarda %95-97'ye varan oranlarda iyileşme garantisi veriyor.
Yürümekti. Solunum sıkıntılarını bile yoktu. Yürümeye başladılar. Yani çok çok güzel. Mesela trakesi kapatılan çocuklar oluyor.
Efendim?
NG'si çıkan, PG kapatılan çocuklar.
Masaj yapıyor musunuz?
Masaj fizik tedavi veriyoruz her gün.
Her gün fizik tedavi alıyor.
Bir de evet,
Havuz var. Havuz aldık balkonda her gün yüzme. Yüzüyor yani kendisi boyunuyla. Evet, o da çok iyi geliyor. Hidroterapi şeklinde.
kasları sürekli hareket etsin ki şey yapmasın, erimeyi durdursun.
Evet, yani çok güzel ayaklarını kullanıyor. Her gün düzenli olarak fizyoterapist eve geliyor, özel olarak aldırıyoruz. Her gün o geliyor. Ben çalıştırıyorum. Elimden geldiği kadar yayınlardan önce, bakımlardan önce.
Efendim. Efendim. Evet.
Yani hani sürekli elimiz Zehra'nın üstünde. Yani sabahlara kadar başında bekliyoruz.
Yani
Fizik tedavisi, bakımları, havuzu, enfeksiyonuna çok çok dikkat ediyoruz gerçekten. Hani onu en iyi şekilde o ilacı, yani bu ilacı da hani ilaca kadar olan süreyi de çok iyi değerlendirmek istiyoruz. Yani hani onunla ilgilenmeyip işte yayınlara odaklanmak, kampanyaya odaklanmaktan bir an olarak istemiyorum gerçekten. Evet, yeri geliyor ilgileniyorum ama Zehra'yı da hani ben ihmal etmek istemiyorum.
efendim. Tamam.
İhmal etmeden bakımlarını yapıp, fizik tedavisini yapıp o şekilde kampanyaya dahil oluyorum.
Tamam. Ne oldu? Tamam. Tamam tamam. Fizik tedavinin ve Spinraza'nın etkisi de şey artık %60, %70 kafa kontrolü var ki geçen sene ne kafa kontrolü ne
Çöktü.
Evet, yani ilk geldiğimizde ben hiçbir şey tutamıyordu yani başkanım.
Hiçbir şey yoktu.
Şu an oyuncaklarını tutuyor, ayağını kaldırıyor.
Efendim? Efendim ne oldu?
Yani biz yani daha iyi olacağına inanıyoruz.
Ah, tamam al.
Geç kalmak istemiyoruz.
Olacak olacak. Ha, bu da mı telefonda?
Maalesef başkanım.
Ya bazen işte evde çok sıkılıyor.
Ne oldu? Bir de utangaç. Tamam al açayım kızım. Al. Tamam açtı.
Ne oynuyorsun sen telefonda?
Abdullah arkasını siler misin? Terlemişler. Dur ben sileyim. Sen hep kapatayım.
Bu da sıcak.
Sıcaktan ziyade çok terliyor şey başkanım.
Solunum sıkıntısı olduğu için evet, SMA'sız çocuklar çok terliyor.
Hmm.
Ki ilaçtan sonra bu terlemenin bile geçtiğini duydum. Yani evet, aileler kendileri söyledi.
Hı.
Defne'nin annesi özellikle. Defne'de de çok terleme vardı. Datça'nın bebeği Defne.
Efendim kızım. Hı, tamam. Evet bak açtım. Evet.
Hangisini oynuyorsun? YouTube mu?
Öylesine artık ne denk gelirse.
Denk gelirse.
Evet. Açayım kızım.
Arada gruplara mesaj yazıyor. Fotoğrafını çekip atıyor. Yani elimden geldiği kadar tabii vermiyorum. Zor durumda kaldığım zaman, susmadığı zaman, ağrısı olduğu zaman alışkanlık haline de gelsin istemiyoruz.
Bazen gerekiyor.
O da haklı, hareket edemiyor, yeteri kadar yürüyemiyor. Sıkılıyor bir yerden sonra.
Dur kızıma şarkı açayım. Kızıma şarkı açayım. Bakkal amcayı açayım mı? 40 binden yukarı dekontumuz yok.
Kerme, stand, kumbara.
Şimdi mümkün olduğu kadar yani hem zarf hem de hesaplara gönderin diye.
Son bir haftadır evet gerçekten şey hesaplarda biraz hareketlilik var. Eskiye oranla tabii ki şeyden yılbaşından önceki hareketlilik tabii ki o zaman 2-3 günde bir yüzdelik atlıyordu. Hem azdı.
Kız kardeşimin eşini kaybettik. Benim ablam, yeğenlerim hep enkaz altındaydı. Yani oradan kendileri maddi manevi şu an zor durumdalar. Çadırda yaşıyorlar. Yani oradan olan...
İşte burada da ister istemez herkes oraya
Evet.
Evet, herkes odaklandı.
doğru şey yaptı.
Orada binlerce insan çok mağdur oldu, kayıplar oldu.
Tut. Al kendini.
Herkes hepimizi etkiledi. İnşallah bundan sonra öyle bir felaket de olmaz. Zehra da diğer bebekler de ilacına kavuşur.
İnşallah.
Evet. Buyurun başkanım. Hoppala.
Heh, ne oldu?
Ne oldu?
Hı. Ne oldu? Oynadın mı telefonunla? Hı?
Es ne? Evet. Bu öyle yaptı mı sıkıldım anlamında.
Değil mi? Öf mü yapıyorsun sen? Öf mü yapıyorsun?
Sıkılınca
İyi al hadi babaya, babaya.
tamam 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 tamam.
Babaya.
Hadi gel hoppala.
Allah, Allah, Allah.
Toplayacağız değil mi?
İnşallah, inşallah.
Hı?
Şey yapabilir miyiz başkanım?
Zehra.
Makbuz bastıralım biz. Şeyden iznimiz var, valilikten zaten iznimiz var, makbuz bastırma iznimiz.
Olabilir.
Yok bastırmadı işte, sizden onay alalım olursa.
Arif'e söyleyin.
Tamam, ben iletişime geçerim.
Bassınlar.
En azından güvenilir olur. Derler ki gerçekten şey yapacak, yerine gidecek ki basacağımız şeyler makbuzlar dediğim gibi valiliğe götüreceğiz. Valilik şey yapacak hem makbuzu evet aynen öyle.
Yasal hepsi.
Çünkü kampanya neden ilerlemiyor? O kadar çaba harcıyoruz halen %51 maalesef öyle.
Az kişi çaba harcıyor yani, gerçekten çok az kişi. 10 kişiyiz yani. 10-15 kişinin gücü cebi nereye kadar yani? Yani yayın açıyoruz.
Yok yok, bir an önce şu makbuzu da çıkartalım da.
Tamam.
Şu kategorilere bir bakalım.
Tamam başkanım.
Aynen başkanım. Yani Zehra'nın kampanyası bitsin yeter başkanım.
Tamam, bizim tek isteğimiz Zehra'nın kampanyası.
Sonra yükleneceğiz. Geçeceğiz işlerimiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun başkanım destekleriniz için.
Görüşürüz. Bay bay.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Çok sağ olun başkanım.
Hadi görüşürüz.
Ayağınıza sağlık.
Ben Abdullah, Zehra'nın babasıyım. SMA tip 1 kas hastası Zehra kızım. Zehra'mızın kampanyası halen devam ediyor. Bir yılı aşkın bir süredir kampanyamız devam ediyor ve şu an %52'lik kısmını topladık. %48'lik kısım kaldı. Zehra'nın ilacını almasına çok az bir süre kaldı ve almaması gereken 1,5 kilodan fazla kilo sıkıntısı da var. <clears throat> Onun için herkesin yardımına, desteğine ihtiyacımız var. Siz de lütfen elinizden gelen desteği Zehra'dan esirgemeyin. Şu 3 aylık süre zarfında Zehra'nın kampanyasını bitirelim ve Zehra'yı da Dubai'ye götürelim, ilacını verelim. Diğer çocuklar gibi o da artık yürüsün, kafasını kontrol etsin. Annesiyle babasıyla artık konuşmaya başlasın. Herkesten destek bekliyoruz. Herkes elinden geleni yapsın lütfen.
Ben Ümran, Zehra'nın annesiyim. Zehra kızım 21 aydır SMA tip 1 kas hastalığıyla mücadele ediyor. Artık Zehra'nın ilacını alma vakti. Zaman onun aleyhine işliyor. Yani şu an reflü sorunumuz var. Zehra yemeğin, suyun tadını bilmeyen bir çocuk olarak büyüyor. Bebekliğini yaşayamadı. Lütfen çocukluğunu verin ona. Çocukluğunu yaşasın. Suyun sütün tadını bilmiyor Zehra. NG ile besleniyor. Reflü sorunu başladığı için PG geçme durumumuz var. Ama doktorumuz da bize ilacını ne kadar erken alırsa bu sorunlardan kurtulacağını, NG'den bile kurtulacağını söyledi. Lütfen destek olun. Dubai'den yürüyerek dönen evlatlarımız var. Onlardan biri de Zehra olsun. Zehra 21 aydır parklara gitmedi. Bir salıncağa binip sallanmadı. Bir kaydıraktan kaymadı. Bir sofraya oturup bir mama kaşığı eline alıp bir yemek, bir çorba, bir su, bir süt içmedi. Lütfen evladıma destek olun. Başını bile henüz kontrol edemeyen 21 aylık bebek, 21 aylık çocuklar parklarda koşuşturuyor.
Yürüyor, koşuyor, düşe kalka yaşıyorlar. Evladım da düşe kalka yaşasın bu hayatı diye. Yemekler yiyebilsin, parklara gidebilelim, bayramlarımız olsun, güneşli günlerimiz olsun. Evden bile çıkamıyoruz. Lütfen biz de o güzel günleri yaşayabilmemiz için evladıma destek olun. Onu kaybetmek istemiyoruz. İlk ve tek evladımız. Lütfen Zehra'mın elinden tutun. Hepinizin az çok demeden tüm desteğine ihtiyacımız var.
Hadi konuş.
Hadi konuş.
Hadi konuş.
Hadi konuş.
Evet, hadi konuş.
Zehra 21 aylık oldu. Evet, ben Zehra 1 yaşına daha girmeden ben sırtımı dönüp bir bardak su içebiliyordum. Ama şu an ayağa kalktığım zaman elime bakıyor, ağzıma bakıyor, sofraya bakıyor, dolaba bakıyor. Gerçekten artık Zehra'nın yemek yeme zamanı, yürüme zamanı. Arkadaşları yanından, akranları yanından yürüyerek geçiyor ama Zehra kalkamıyor. Ağlayarak baka kalıyor. Artık evladımın o anlarına şahitlik etmek istemiyorum. Çok yoruldu Zehra. Kas kaybediyor her gün. Her geçen zaman onun aleyhine işliyor. Artık Zehra için de bu günler geçsin. İlacını alıp sağlıklı günlerini görelim evladımızın diye. Lütfen bize de destek olun. Yürüyen, koşan çocukları görün. Zehra'yı görün. Yemek yiyen çocukları görün. Evladımı lütfen gözünüzün önüne getirin. Destek olun.